Ne diyor bu?
Çıtırım oğlum da çıtır.
Geldin. Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Tamam başla.
U I U I U I U I U I.
Selam, ne yapacaksın?
30 kat üst üste giymiş filan.
Tamam başla.
Bitti.
Wow. Selam, ne yapacaksın?
Cyber niye sağa dönüştü lan?
Nasıl?
Sen oldu oğlum. 30
Tek yumrukla.
Cyber'ın şurası böyle ya amına koyayım üst tarafı.
Oğlum o geniş omuzluyum diye dalga geçiyor. Bu güzel bir şey.
Neyi güzel bir şey ya.
Geniş omuzlu olmak.
Lan manyak mısın ama şuradan giyiyorsun şöyle. Üst tarafta şöyle giydiği şeyler sıkışıyor, aşağıya bol gidiyor böyle.
Tamam.
Komik bir görüntü ya. Kusura bakma.
Oğlum
Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani?
Asiktir.
İyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Ananı sikeyim.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Ah, tamam başla.
Söndürdü mantık söndürdü. Söndürdü. Klep klep. Klep.
Bitti abi.
Wow. Ah, tamam başla.
Bitti
Güzel Güzel güzel.
abi.
Benim bir sürü hayvanım var.
Lan siz bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Oğlum geyik mi var lan orada?
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
O neydi lan?
Çember çizeceğim.
Oğlum. Nasıl yani?
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Böyle yaparsın.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo,
Ben hareket yapacağım.
Trendyol'daki koyduğumuz maskeyi almış lan adam. <laughs> 75 TL, ben de bunun stoğu nasıl bitti diyorum ya.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Ne ara 29 kere durdurdun ya.
Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum. Ben elimi 180 derece bükebiliyorum.
Parmak
O ne hocam bunun? O neymiş lan?
Böyle böyle parmakları.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam başla.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Selam, ne yapacaksın?
Mars sesi çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek pek.
Ne?
Buz devrindeki CD yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Asiktir.
Düdük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım.
Hayır.
Ben nasıl oynayacağım?
Ne yapıyorsun lan?
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oldu oğlum? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Nasıl ya?
Tuttum.
Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacak.
Ya ben bir şey demiyorum. Vallahi bir şey demiyorum artık ya. <laughs> Burada da masadayız ya. <laughs> Ben bir şey demiyorum hocam ya. Çünkü sen varsın diye.
Çıkarayım da bakın.
Asiktir.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene, Burak, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Bu kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Oy.
You're toxic, I'm slipping under.
Aramadım ama elim.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Oy. Çok iyi.
Ben ezan okuyacağım.
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Oha!
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye
Çocuğu mu dedi?
Tamam bekliyorum.
Öyle demek istemedi.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera aç. Tamam başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştı.
Ne o? Oğlum, ne oluyor, kustun mu? Alo.
Yok abi. Su döküldü.
Amına niye
Oğlum anonsu geçtin?
Ayağımla piyano çalacağım.
Anonsu geçtin.
Ne? Ya örneğe
Abi ben hırsızlık yaptım.
Ay, oğlum bunu nasıl video?
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
Nasıl ya?
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Böyle şöyle yapınca S'de gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır. Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Tamam.
Uzumaki Naruto. Datteba yo. Rasa.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Lan!
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Yap bakayım.
Çözüldü mü o acaba?
Selam, ne yapacaksın? Sen... No no no.
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
Bu ipi bu iki halkanın Daha sonra Bunları böyle havada çevirirken bunu çıkar.
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya?
Bu arada Çıksana ışık.
Kamerayı yatay çevirir misiniz? Durun kamerayı Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Tamam başla.
Bunu biliyorum, bu çok iyi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan az önce?
Bu çok iyi Bunu biliyorum.
Oldu lan.
Eray'ı?
Alo.
Geldin mi spordan Eray'ı?
Bura geldik ya, arka kol filan.
Ha, bastın mı bugün? Bugün ne bastın Eray'ı?
Bro bugün omuz ve arka kol günümüzdü Kemal'cim.
Güzel, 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 güzel. Devam. Asiktir. Aa.
Alo.
Dur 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 dur.
Sen dur.
What? Wow! Oğlum bu Discord'dan nasıl lan? Nasıl yani ya?
Sürekli yeni birileri giriyor baksana oğlum.
Nasıl oğlum o delay'dir şuydur buydur.
Bizim Discord'a baksana amına koyayım. O hayvanat bahçesi gibi. Biri giriyor filan sesler yapıyor.
Bir de harbiden dön bizimkine bak ya.
Adamlar neler yapıyor.
Birazdan Jirox şöyle gel.
Vallahi billahi bak.
Bir gün aşklar biter.
<laughs>
Birazdan gelecek yok.
Alo.
Efendim Ali. Alo.
Sen Allah'ın selamını al bir ya orospu çocuğu.
<laughs> Ya bak.
Oğlum sen oğlum bak bu ne küfürdür sendeki ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bu ne küfür amına koydum
Ya benim
Ne diyor?
yine sikeceğim
annem niye sürekli
Başında ne diyor?
belanızı ama.
küfür diyor ya?
Ondan sonra al bizim DC'de bu. Al. Yeteneklere bak şuradaki ya.
Baba insanlığı öğrenin biraz, küfür etmeyelim.
Ya bunu diyen de Eren ya amına. Bir playlist'te
Ya sus amına
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
15 dakika.
kodumun kaşarı seni ya.
Aleyküm.
O izle.
<laughs> Dövüşmeyin, Hey!
Senin ananı götünden sikerim ama haberin olsun.
Hey!
İzle, videonu izle.
Hey! Tamam.
Sikerim ama amına koduklarım.
Allah Allah. Bir durun lan.
Lan siz gerizekalı
Videonu izle.
Oğlum hayırdır lan?
mısınız siz?
Abi bir şey izliyorum şurada, bir durun ya.
Videonu izle.
Alo.
Ben ama
Sanat izliyorum şurada ya.
Abi,
özür dilerim ama ben insanlığımı korumaya çalıştım burada.
sen insan mısın da insanlığını koruyorsun?
Sen nesin sinek?
Oo sen böyle ağır konuşma.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Seni amına kodumun gri
Hey.
Eray'ım, Halim, ikinize de ayrı ayrı bir şey demek istiyorum.
maddesi seni. He. Ne var lan?
Yapın oğlum, gençken yapın. Bir durun, bir sanat dinliyorum. Sanatız.
Aa, özür baba.
Pardon baba. Beni bütün. Clap, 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 clap.
Nasıl oldu? Delay yok mu ya?
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın? Ödülün bir...
Kanka Discord'da delay yok mu? Nasıl yaptılar öyle müzik?
Abi.
Ben de onu anlamadım. Ayarlamışlar demek ki.
Abi.
Kanka biz Discord'da müzik çok oynamıyoruz bile amına koyayım.
Bir çamurlara benim güzel hatalarım var.
Vallahi şu an kanka ezan okunuyor.
Bir an bile vazgeçmedim kendi yolundan.
Kanka.
Güzel, güzel. Yine saniye, yine güzel bir video. <laughs> Buyurun, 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 buyurun.